bin altı yüz on sekiz senesinde Osmanlı-Safevi Savaşları kısa bir barış dönemine girmişti. Şah Abbas ülkesinde yaşanan iç karışıklıkları bitirip ardından da önce doğuda ardından da batıda kaybettiği toprakları geri almıştı. Şah İsmail'den sonra ilk defa ordunun başına geçerek Osmanlı ordusunu Urmiye'de yenilgiye uğrattı. Buna karşılık Osmanlı tarafı ise iç karışıklıklar ve ani saltanat değişiklikleriyle merkezi otoritesi ciddi bir şekilde zayıflamıştı. bin altı yüz yirmi üç bin altı yüz otuz dokuz senesi Osmanlı-İran Savaşları doruk noktasına ulaşacaktı. Savaş öncesi iki devletin ne durumda olduğunu incelemek yerinde olacaktır. bin altı yüz on sekiz senesinde Osmanlı-İran Savaşları aralarında imzalanmış olan Serav Antlaşması sonucu bir süreliğine araya girdi. Bu süre zarfında Şah Abbas gücünü yeniden toparlarken Osmanlı payitahtında Sultan ikinci. Osman ıslahat hareketlerine girişiyordu. on dört yaşında tahta çıkan genç Osman, devletin uzun süren savaşlar ve iç isyanlar sonucu ülkede ciddi bir otorite sarsılmasına şahit olmuştu. Üstüne üstlük hareminde devlet işlerine karışması, Yeniçeri Ocağı'ndaki disiplinsizlik genç Osman'ı bir takım ıslahatlara girişmesine sebep oldu. Haremin yetkilerini sınırladı ve harem dışında evlendi. Özellikle üvey annesi Valide Kösem Sultan'ı da eski saraya göndererek devlet işlerine karışmasına engel oldu. bin altı yüz yirmi bir senesinde ordu başında Lehistan üzerine sefere çıktı. Ancak Yeniçerilerin disiplinsizliği sebebiyle seferde istediği neticeyi alamadı. Genç Osman çıktığı bu seferde Yeniçerilerin disiplinsizliğini görmüş ve savaşlardaki başarısızlığın da bundan kaynaklandığını ilk elden deneyimlemişti. İstanbul'a dönmesinin ardından bin altı yüz yirmi iki senesinde hacca gideceğini ilan ederek Anadolu'ya geçmek istedi. Amacı başkenti Anadolu'ya taşımak, ardından da Anadolu, Suriye ve Mısır'dan oluşturacağı yeni bir orduyla İstanbul'a dönüp Yeniçeri Ocağı'nı kaldıracaktı. Ancak durumu anlayan Yeniçeriler kazan kaldırdı. Böylece bin altı yüz yirmi iki senesinde Osmanlı tarihinde görülmemiş bir Yeniçeri isyanı çıktı. Yeniçeriler saraya yürüyerek Sultan ikinci. Osman'ı tahttan indirdiler. Akabinde de Yedi Kule zindanlarında boğarak öldürdüler. Yerine tahttan indirilmiş olan Sultan birinci. Mustafa getirildi. Ancak tahta çok kısa süre kaldı. bin altı yüz yirmi üç senesinde tahttan indirildi. Yerine Sultan Genç Osman'ın kardeşi dördüncü Murat getirildi.
Sultan dördüncü Murat tahta çıktığında on bir yaşındaydı. Devlet idaresi için oldukça küçüktü. Bunun üzerine annesi Kösem Sultan kendini saltanat naibi ilan etti. Böylece devleti oğlu adına kendisi yönetecekti. İstanbul'da yaşanan otorite boşluğu Anadolu'ya da sirayet etmişti. Özellikle Erzurum ve Bağdat'ta ciddi olaylar yaşanıyordu. Erzurum Beylerbeyi Abaza Mehmet Paşa, Sultan Genç Osman'ın Yeniçerilerce öldürülmesi üzerine bin altı yüz yirmi üç senesinde Osmanlı Devleti'ne karşı isyan başlattı ve bölgedeki garnizonlarda bulunan tüm Yeniçerileri katletmeye başlamıştı. İsyan en sonunda Yeniçerilerin köylü kılığına girdiği düşüncesiyle köylülerin de katledilmesiyle çığırından çıktı. Bunlar olurken de Bağdat valisi Yusuf Paşa ile Bağdat Askeri Garnizon Komutanı Bekir Subaşı arasında çekişme bulunmaktaydı. Bu çekişme sonucu Bekir Subaşı Bağdat valisi Yusuf Paşa'yı öldürdü. Bekir Subaşı Bağdat'ın hakimi oldu. Bağdat'taki olayları yakından inceleyen Şah Abbas bunu fırsata çevirmek amacıyla bin altı yüz yirmi dört senesinde emrindeki ordusuyla birlikte şehri kuşattı. Bekir Subaşı başta Safevilere dirense de oğlunun ihaneti sonucu Bağdat bin altı yüz yirmi dört senesinde Safeviler tarafından işgal edildi. Şah Abbas önce Bağdat'ı, akabinde de tüm Irak topraklarını ele geçirdi. Böylece Şah Abbas, Şah İsmail zamanındaki sınırlarına hemen hemen geri gelmişti. Bağdat'ın düştüğü haberi İstanbul'a ulaştığında Sadrazam Kemankeş Ali Paşa haberi hem padişahtan hem de Kösem Sultan'dan gizlemişti. Ancak bu durum duyulunca padişahtan haber sakladığı gerekçesiyle idam edildi. Yerine Çerkez Mehmet Ali Paşa getirildi. Bunlar olurken Erzurum'da Abaza Mehmet Paşa otuz bin kişilik ordusuyla harekete geçti. Erzincan ve Sivas'ı ele geçirdi. Buraya kadar Anadolu'da pek çok Yeniçeri'yi katletti. Anadolu'nun büyük bir kısmını ele geçirdi. Kösem Sultan yeni sadrazam Çerkez Mehmet Paşa'yı Erzurum'daki isyanı bastırmak ve Bağdat'ı geri almak için görevlendirildi. Derhal ordusuyla harekete geçen Mehmet Paşa önce Anadolu'daki Abaza Mehmet Paşa'nın destekçilerini susturdu. Ardından Abaza Mehmet Paşa'yla Karasu Köprüsü bölgesinde cenge tutuştu. üç Eylül bin altı yüz yirmi dört senesinde gerçekleşen bu muharebeyi Mehmet Paşa kazandı. Abaza Mehmet Paşa Erzurum'a çekildi.
Çerkez Mehmet Paşa ise ertesi yıl Bağdat'a gitmek için kışı Tokat'ta geçirmeye karar verdi. Ancak bin altı yüz yirmi beş senesinde Paşa vefat etti. Yerine sadrazamlığa Hafız Ahmet Paşa getirildi. Hafız Ahmet Paşa İran Serdarı tayin edilerek Kösem Sultan tarafından Bağdat üzerine gönderildi. bin altı yüz yirmi altı senesinde Altın Köprü Muharebesi'nde Safevileri yenilgiye uğratsa da Bağdat'ı kuşatan Hafız Ahmet Paşa şehri ele geçiremedi. Kuşatma sonucu İstanbul'a dönen Paşa sadrazamlıktan alındı. Yerine Damat Halil Paşa getirildi. Erzurum'da bulunan Abaza Mehmet Paşa'nın isyanını bastırmak ve Bağdat'ı geri alabilmek için bin altı yüz yirmi altı senesinde İstanbul'dan ayrıldı. Önce Halep'e, oradan da Erzurum'a yürüdü. yetmiş günlük kuşatma sonucunda şehri alamadı. Damat Halil Paşa Tokat'a çekildi. Bu sıralar yavaş yavaş devlet kontrolü üzerinde etkisini arttırmaya başlayan dördüncü Murat, bin altı yüz yirmi sekiz senesinde emir vererek Damat Halil Paşa'yı sadrazamlıktan aldı. Yerine Hüsrev Paşa getirildi. bin altı yüz yirmi sekiz senesinde ordusuyla birlikte harekete geçen Hüsrev Paşa önce Tokat'a ardından da Erzurum'a yürüdü. on dört günlük kuşatmanın ardından da Erzurum şehrini ve Abaza Mehmet Paşa'yı ele geçirdi. İstanbul'a getirilen Abaza Mehmet Paşa, Padişah dördüncü Murat tarafından isyan çıkardığı gerekçesiyle azarlansa da atfedildi ve Bosna Beylerbeyliğine tayin edildi. Abaza Mehmet Paşa'nın isyanının son bulması ile Osmanlı artık tüm dikkatini Safevilere vermişti. bin altı yüz yirmi dokuz senesinde ise İran'da yaşanan taht değişikliği Osmanlı-Safevi savaşlarının seyrini tamamen değiştirdi. Safevilere altın çağını yaşatan Şah Abbas on dokuz Ocak bin altı yüz yirmi dokuz senesinde vefat etti. Yerine Şah Abbas'ın torunu Şah Safi geçti. Bu durum Osmanlıların Abaza Mehmet Paşa isyanını bastırmasından sonra eline geçen ikinci büyük kazanım oldu. Bunlar olurken İstanbul'da artık gündem Safevi Savaşı olmuştu. bin altı yüz yirmi dokuz senesinde Hüsrev Paşa İran Serdarı tayin edildi. Ordusuyla birlikte Musul'a gelen Paşa, yağışlı hava şartlarını sebep göstererek Bağdat'a yürüyüşünü erteledi. Musul'da Kanuni zamanında yapılan ancak daha sonra Safevilerce yıkılan Gülember Kalesi'ni inşa etmeye başladı. Ancak bu durum İstanbul'da Sultan dördüncü Murat tarafından hoş karşılanmadı. Boşa zaman kaybettiğini ve derhal Bağdat üzerine yürümesini emretti. Ancak Hüsrev Paşa geçen zaman içerisinde elde ettiği başarılar onu kibirlendirmişti. Artık padişah sözünü bile dikkate almıyor, kendi bildiğini yapıyordu.
bin altı yüz otuz senesinde Mihriban Kalesi yakınlarında Osmanlı Safevi kuvvetleri cenge tutuştu. Savaşı kazanan Osmanlı kuvvetleri Hemedan yolunu Osmanlılara açmıştı. Bunun üzerine Gülenber Kalesi'nin inşaatını bitiren Hüsrev Paşa derhal harekete geçerek Hemedan üzerine yürüdü. Amacı Bağdat ile Safevilerin bağlantısını kesmekti. Hemedan'a yürüyen paşa burayı kısa sürede ele geçirdi. Ancak Safevilerin vurkaça dayalı saldırıları ve bölgedeki bütün tarlaların yakılması Osmanlı ordusunu ikmal açısından zor durumda bırakmıştı. Bunun üzerine daha fazla ilerleyemeyen Hüsrev Paşa geri dönerek Bağdat'ı kuşattı. Ancak kuşatma başarısızlık ile sonuçlandı. Hüsrev Paşa Mardin'e çekildi. bin altı yüz otuz bir senesinde tekrardan Bağdat üzerine sefere çıkmaya niyetlendi. Ancak ordudaki askerlerin ayaklanması sonucu sefer iptal edildi. Paşa kuvvetlerini de alarak padişaha danışmadan Tokat'a çekildi. Ancak buna sinirlenen dördüncü Murat Hüsrev Paşa'yı azletti ve yerine Hafız Ahmet Paşa'yı getirdi. Ancak Yeniçeriler bu duruma oldukça sinirlendi. Kubbe Veziri Topal Recep Paşa'nın kışkırtmasıyla sarayın avlusuna gelen Yeniçeriler Hafız Ahmet Paşa'nın azlini istediler. Sultan dördüncü Murat bunu istemese de kabul etmek zorunda kaldı. Sadrazamlığa Yeniçerileri kışkırtan Topal Recep Paşa getirildi. Ancak Padişah dördüncü Murat kendisine isyan eden Yeniçerilere gözdağı vermek amacıyla eski sadrazam Hüsrev Paşa'yı idam etti. Ancak buna sinirlenen başıbozuk Yeniçeriler bin altı yüz otuz iki senesinde tekrardan sarayın kapısına dayandılar. Padişah'tan Hafız Ahmet Paşa'yı idam etmesini istediler. Padişah bunu istemese de Hafız Ahmet Paşa hünkârını korumak için kendisini Yeniçerilere teslim etti. Hafız Ahmet Paşa Yeniçeriler tarafından padişahın gözü önünde katledildi. Ancak dördüncü Murat asilere boyun eğmeyeceğini göstermek ve saltanatının tüm yetkisini ele alabilmek için Yeniçerileri ve sipahileri ayak divanına çağırdı. Saraya gelen Yeniçeri ve sipahiler önlerinde Topal Recep Paşa'nın cesedini gördüler. Sultan dördüncü Murat, Topal Recep Paşa'yı idam ederek gücünü herkese göstermişti. bin altı yüz otuz iki senesinde Sultan dördüncü Murat tüm idareyi eline almıştı. Validesi Kösem Sultan'ın da naipliğine son vererek saraya kapattı. dördüncü Murat artık Osmanlı Devleti'ni demir yumruğuyla yönetiyordu.
İstanbul'da böylesine bir karışıklık varken İran cephesinde Osmanlı taarruzları kesilmişti. Bunu fırsata çevirmek isteyen Şah Safi bin altı yüz otuz üç senesinde Rüstem Han komutasındaki bir orduyu Van şehrine gönderdi. Şah'ın amacı Fırat'ın doğusundaki tüm Osmanlı topraklarını geri almaktı. bin altı yüz otuz üç senesinde Van'ı kuşatan Rüstem Han başarısız oldu. bin altı yüz otuz beş senesine kadar iki tarafta ciddi bir saldırıda bulunmadı. dördüncü Murat bin altı yüz otuz üç bin altı yüz otuz dört senesini merkezi otoriteyi yeniden kurmakla devam etti. Demir yumruğu ile İstanbul'u sonradan da tüm vilayetleri dize getirmeye başladı. bin altı yüz otuz beş senesinde artık gözünü İran üzerine çevirdi. Sultan dördüncü Murat Nisan bin altı yüz otuz beş senesinde bizzat ordunun başında sefere çıktı. Kanuni'den beridir ilk defa bir padişah ordu başında İran üzerine sefere çıkmıştı. Anadolu halkı adeta yollara döküldü. Padişah Sultan dördüncü Murat önce Konya'ya, ardından da Erzurum'a geldi. Sultanın hedefinde Ravand şehri vardı. Şehri Safevi hanedanına mensup bir şahzade olan Emir Gune tarafından savunuluyordu. yirmi yedi Temmuz bin altı yüz otuz beş senesinde kale önlerine gelen Sultan Murat şehri kuşattı. Şah Safi bölgeye büyük bir ordu sevk etse de bu ordu meydan muharebesine girmeyi göze alamadı. Emir Gune yardım gelemeyeceğini anlayınca kuşatmanın on ikinci günü teslim oldu. Revan'ı alan Sultan dördüncü Murat yönünü Tebriz'e çevirdi. Şah Safi ordusuyla dördüncü Murad'ın karşısına çıkamadı. Kuvvetlerini Kazvin'de tuttu. on bir Eylül bin altı yüz otuz beş senesinde Sultan Murat Tebriz'i ele geçirdi. Amacı gelecek yıl İsfahan'a ilerlemek olan Sultan dördüncü Murat rahatsızlanması sonucu önce Diyarbakır'a, oradan da İstanbul'a döndü. Revan Kalesi'nin komutanı Emir Gune ise Sultan Murad'ın yanında İstanbul'a geldi. Burada mezhebini ve bağlılığını değiştirdi. Emir Gune artık Yusuf Paşa adıyla Osmanlı sancağı altında görev alacaktı. Sultan dördüncü Murad'ın bölgeden ayrılmasının ardından Şah Safi harekete geçti. on altı Kasım bin altı yüz otuz beş senesinde Tebriz'i aldı. Ardından da kuvvetleriyle Revan Kalesi'ni kuşattı. Kale Murtaza Paşa tarafından savunuldu. Ancak Revan Kalesi fazla dayanamadı. yirmi beş Kasım bin altı yüz otuz beşte Şah Safi şehri ele geçirmişti. Kale komutanı Murtaza Paşa şehit edildi.
Ardından Rüstem Han komutasındaki Safevi ordusu ile Şam Beylerbeyi Ahmet Paşa komutasındaki Osmanlı ordusu Mihriban Kalesi yakınlarında savaşa tutuştu. on sekiz Eylül bin altı yüz otuz altı senesinde gerçekleşen bu muharebeyi Rüstem Han kazandı ve Ahmet Paşa şehit edildi. bin altı yüz otuz yedi senesinde Şah Safi Osmanlılar ile barış yoluna giderek İstanbul'a elçi yolladı. Ancak Sultan dördüncü Murat Safevilerin bu barış teklifine cevabını Bağdat'ta vereceğini söyleyerek elçiyi saraydan kovdu. Ardından bin altı yüz otuz yedi senesini Bağdat kuşatmasına hazırlıkla geçirdi. Hazırlıklarını tamamlayan Sultan Murat, Mayıs bin altı yüz otuz sekizde İstanbul'dan ayrıldı. Konya üzerinden ilerleyen Sultan Murat on beş Kasım'da Bağdat önlerine geldi ve şehri kuşattı. Şehir Bektaş Han tarafından tam kırk bin asker ile savunuluyordu. Şah Safi ordusuyla Bağdat yakınlarına gelse de Osmanlı ordusunun karşısına çıkmaya cesaret edemedi. Kuşatmanın otuz yedinci gününde Sadrazam Tayyar Mehmet Paşa şehit düştü. Yerine Kemankeş Mustafa Paşa sadrazam tayin edildi. Uzun süren şiddetli kuşatma sonucu Bağdat yirmi beş Aralık bin altı yüz otuz sekiz tarihinde fethedildi. Sultan dördüncü Murad'a Fatihi Bağdat unvanı verildi. Ancak zaferden sonra ağır hastalanan padişah tekrardan İstanbul'a döndü. Ordu komutanlığını ise sadrazamı Kemankeş Mustafa Paşa üstlendi. Bağdat'ın düşmesiyle birlikte Safeviler de pes etti. Şah Safi, Kemankeş Mustafa Paşa'ya elçiler yollayarak barış görüşmelerini başlattı. Görüşmeler sonucunda iki taraf arasında on yedi Mayıs bin altı yüz otuz dokuz senesinde Kasr-ı Şirin Antlaşması imzalandı. Antlaşmaya göre Revan Safevilere, Bağdat Osmanlılara kaldı. İki taraf da Zagros Dağları'nı birbirlerine sınır olarak kabul ettiler. Böylece bin altı yüz yirmi üç senesinde başlayan Osmanlı-Safevi Savaşları bin altı yüz otuz dokuz senesinde nihayete erdi. Ancak iki hükümdar da barış dönemini pek yaşayamayacaktı. Sultan dördüncü Murat anlaşmanın imzalanmasından sonra sekiz Şubat bin altı yüz kırk senesinde vefat etti. Yerine kardeşi Sultan birinci İbrahim geçti. Şah Safi ise rakibinden iki sene sonra on iki Mayıs bin altı yüz kırk iki senesinde vefat etti. Yerine oğlu ikinci Abbas tahta geçti. İki taraf da Kasr-ı Şirin Antlaşması'na saygı gösterdiler. Öyle ki neredeyse bir asır sonra karşı karşıya geleceklerdi.